Herkese merhaba. Uzun zaman sonra Puro tadım testlerine sizlerle beraber devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz Cigarello bir dolar değerinde ve daha önce denediğimde beni bir dolara göre gayet tatmin etmişti. Kullandığım kibrit ise Puro ve Cigarello için özel olarak üretilmiş bir kibrit. Kolay sönmüyor ve gördüğünüz üzere ateş hacmi bayağı bir yüksek. Cigarello'ları ve Puro'ları kibritle yakmayı özen gösterdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Ve burada da geleneği devam ettirdim. Kibritin kolay sönmediğini videoda da anlayabilirsiniz. Genelde yapısı Connecticut olan Puro ve Cigarello'ları tatmayı çok severim. Tadı da bana göre gayet uygun. Herhangi bir ortamda hem ağır kaçmayacak hem de güzel bir tat verecek eşsiz bir zevk. Boyut ve hacmini ıslak purolara benzetebilirsiniz ama ıslak purodaki gibi dağınık bir tat vermiyor. Bu Cigarello'ya puanım altı. Her ne kadar övsem de bazı yanları hoşuma gitmedi. Puro ve Cigarello'ların tatlandırıcı içermesine karşıyım. Doğallığını öldürebiliyor. Herkese bol şans.
And I never dreamed that I'd lose somebody like you.